Kardeşliklerim, bugün sizlerle beraber mobil oyunlardan Çakma GTA oynayacağım. Oğlum tipim ne komik lan böyle bir Çakma GTA oynayacağım. San Andreas'ten oğlum bayağı güzel videolardı oğlum. Özledim lan vallahi San Andreas çekmeyi de özledim lan. Oğlum ne videolarımız vardı lan. Bir geçmişe dönüp bakın isterseniz var ya ne güzel videolarımız vardı. Bir de çakma oynayacağım. Hep San Andreas, San Andreas derken. Bugün komik bir oyun oynayacağım. O kişi arası oynayacağım. O halde videoya geçelim. Burada bir tane edit alırdım abi. Oo, önümüzdeki araba çok güzelmiş. Abi bir fotoğraf alabilir miyim abi? Abi. Şöyle. Arabamla selfie. Kesinlikle benim arabam oğlum. Bir dakika hocam. Peki ben bunu bir yere koyabiliyor muyum? Ne yapabiliyoruz bunu? Oo. Motor, araba, Lambo varmış. Lambo kaç lira hocam? Evet. 1200 liraya şey alabiliyormuşuz. BMW. Abi ben ne alsam? Oha! Araba, tank, mank her şey var. O değil de bu ne oğlum? <laughs> Şey komik oyuncu onu hatırladım ben. Oha, şey var. Tesla. Bisiklet var. <laughs> Oyuncu koltuğu var. Vay. Yaşarımız Kenan. Bunlar hep videoyla alınıyor. Motosiklet 400 liraymış. O zaman bugün sizlerle beraber ne yapalım biliyor musun? O Bugatti bile videoyla alınıyor ya. Saçma sapan.
Hı?
Bir yere mesaj geldi. Lamborghini Mercy. Biz ne alalım? Ya oyunda para kazanmak çok basit ya. Basit dedikten sonra hadi bir <laughs> bu arabayı alıp satacağım mesela. Şimdi pat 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 pat. Şimdi bakın. Oğlum var ya. Haritası GTA 5'in haritasından daha büyük. Şuna bak ya. Bütün her yer var. Oğlum böyle büyük şey olur mu? Şimdi bizim gideceğimiz yer silahçı değil tabii. Silahçıda işimiz yok ama bir merkez binasına gitmemiz lazım. Police Station neredeydi hocam? Burada. Şu an ben bile neredeyim onu bilmiyorum. Evet. Şimdi bizim buraya gitmemiz lazım. Burada araba satılıyor. Güzel bir yer. İstediğiniz her arabaya satabiliyorsunuz ama hiçbir şey demiyorum. Sadece böyle birkaç araba sattım. Polise çarptım. Şimdi bu bana ceza yazması lazım. GTA seride bildiğiniz gibi. Hemen bir yıldızı koymamız lazım. Milletimize silah atıyor. Evet. Burası hocam.
Şu an şeyi kapatayım da. Bakın şimdi. Sadece arabayı satacağım. Ve bize minyon. Bedava para hocam. Kardeş bu arayı veriyorum.
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
Şaplak atıyor ya. Lan sıfır lan araba. 191'e. Daha çok isteyen var mı hocam? Var mı attıran? Kankam daha yüksek fiyatı satabiliyor musun? Ah sattım. 191 dolar verdim. Şu ibnenin var ya, bütün arabalarını buraya satacağım. <laughs> Oyunun güzelliğine bak.
OMG, this bad boy can fit so much cash in it.
Bak sıfır aldım ha. Mağazadan. Aynı 4 dolar mı? Buradan çaldığım için para vermedi ibne. Yürü git. Aman ne yaptım fakiri. Ben biner giderim lan. Bedava zaten. Neyse. Kendi arabasını da alıyor ama acaba bir de modifiye çekip satmayı mı denesek? Aa, bir şey bak. Para. Beleş. Kaç lira? Oo. Şu an 516 liramız oldu. Bende bir tane keleş vardı. Duruyor mu? Yok. Harika. Ve aa, polis. Bir dakika. Oğlum daha silah almadım lan. Yavaş. Zengin. Lan. Hıyar. Bak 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 bak. Kaçıyorsa bak. Aa bak. Hıyar. Vuramıyorum da. O kadar kar atıyorum. Bir tanesi denk gelmez mi? İyi manevra yapıyor. Ne ya? Çalsam <laughs> döverdim adam. Bak şimdi de hem kaçıyor hem geliyor. Hıyarlar ya. Arkadakini nasıl vurdum ya? Oğlum şaka lan bu oyun. Para yok mu lan fakir? Aa, polislerde para yok. Şu an kendimi Türkiye'de gibi hissettim. 2 yıldız olmuşuz bu arada. Araba yok. Arabayı nereye attım ben ya? Araba nerede ya? O silahlı çatışma başladı. Sende para vardır. Para ver, para. Arkadan geliyorlar. Gelme. Aa, mekanik mi? Dur, araba buldum. Oho, oğlum bir de dur. Dur. Dur, ananı babanı. Dur. İmkansız, dur. Dur. Bakın. Aa, polis. Arabayı çal. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oha, adamın oyuncakları çıktı.
Aç oğlum. Araba. Geri geri gidiyor. Hayalet araba. Yürü git. Oğlum şu Mercedes'i satmaya çalışacağım. Oğlum ne araba ya. İn aşağı. Bak bak. Hop. Double kill. 4 kill. Neyse parayı boş ver. Mercedes'e binmişim. Şimdi Mercedes'i satacağız tabii oğlum. Hemen satacağım. Oğlum bu arabaları almaya çalışacağım. İlk hedefim o. Şuraya gideceğiz yine abi. Turbo var mı? Yok. Bu araba nasıl turbo olmaz ya? Jeepler turbo olmuyor mu kardeşim ya? Bilemedim. Şimdi satmam lazım. Polislerden nasıl kurtululuyor? Bilen var mı ya? Kurtulabiliyor muyuz? Ya tamam sana var ya. Sana var ya 500 lira istiyorum. Bana bu en kötü 150 abi.
OMG, this bad boy can fit some dead memes in it.
Bak içinde de adamı koydum. Adamı da satıyorum lan sana. Bakalım. Niye olsa böyle? Bir evet. Yok canım. Gösterdiğin için teşekkür ederim. Şimdi benim arabam kaldı. Polise bak ya. Hala kovalıyor. Kaç kaç kaç. Polis bizim Filistin'imizi sever abi. Kaç. 630 liramız oldu. Bu araba kaç liraydı? Memlekette insan yok mu? Oo Ken abi. Oo. Gözlüklü. Oğlum. Taşlan çok güzelmiş taş.
I'm sorry.
Gel. Lan yürü git. Ne oluyor lan? Bir yere bak beni yakalayacakmış. Bak hele bak. Lan vuramıyorum. Ya PUBG'de benim eğimim diyenler artı <laughs> yazabilir mi? PUBG'de benim eğim kanka. 303 yıldız oldu bu arada. Şu hıyarı da öldüremedim. Saçına sıçtım. Bu arada polisler tek yiyorlar tek yiyor. O da benim köpeğim. İtfaiye arabasını satabiliyor muyuz? Abi yürüyün gidin ya. Kaç. Dur. Dur yolcu. Aynen öyle. Abi adam bizi felç etti adam şu an. Ben şu an yaşayan öleyim baba. <laughs> GTA olsaydı ölmüştüm. Oğlum o ne arabası lan? Ne diyorsun kardeş? Hayırdır? Oğlum kardeşim savaş yapalım mı? Yürü git yürü git.
Evet. Polisler. Burada 3 yıldıza ben ne ara çıktım? Kanka. Of bak havada para alma challenge. Polisler de ne ya. Aha polis arabası geldi. Polis arabası bak beni kovalamıyor. Saçmalama bak. Merhaba. Of. Çok şekilsin lan. Oğlum. Hani bu tipte karı falan. Ne yapıyorsun lan? Canım mı? Bir git dövüşüm. Git. Şeye benziyor ya. Bir tane dondurmacıya benziyor. Bu arada hala polislerden kurtulamadım. Ya ne fakir bir Türkiye'de mi? Bir şey yapıyor hocam. Adam ezdi beni ya. O kadın arasında doldurmam lazım. Polisler peşimi bırakmıyor şu an. Baksana. Bir tane gitmiyor. Düğünler çok güzel. Oğlum ülkede tek zengin ben miyim acaba? Bende de 700 dolar var yani. Ben de zengin değilim. Uf yapıyor. Para var mı lan sende? Oo zenginmiş. 12 dolar. 12 dolar. Lan yürüyün gidin. Oo hocam disco mu? Dın dın dın. Hadi. Dın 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 dın.
Come on, dude.
Hocam polis satış.
Give up already, man.
Polis mi ben? Oha. Polisler çıldırmış olmalı. 4 yıl, 4 yıldız oldu. Lan yürü git.
Give up already, man.
Ne diyorsun? Cennetlerine mı diyor? Lan geçiyorlar bu arada. Merak etmiyorlar da.
Stop right there, man.
Ne diyorsun? Ben vallahi öleceğim.
Dude, stop.
Bizi denemek gitmiş. Dön dön dön. Bak bir de şöyle oynuyorum.
Come on, dude.
Dön dön. Ortanın içinden geçmeye çalışıyorum. Dön dön dön. Dön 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 dön. Merhaba polis abi. Kameraya bir selam ver de. Uf. Şu an ne ara düştüm lan? Bu arada var ya öleceğim.
Stop right there, man.
Canım kalmadı. Arthur bizi öldürdü efendim. Ya da Arthur bizi gidebiliyor musun?
Baba içimden geçtiler. Şu an 714 dolarımız var. Güzel. Şehrin en zengini ben miyim? GTA 5 çok benzemiş. İçeride televizyon bile izleyebiliyoruz. Ben tabii önüme ne gelirse satacağım. O arabayı almak istiyorum abi şimdi. O arabada gözüm kaldı. Bir tane daha evimiz varmış bu arada. O evin ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Shop mop her şey var. Daha hiçbir şey keşfetmedim oyunda. Oyunu çok eskiden oynadım ama o kadar da keşfetmedim. Shop'ta ne var acaba? Shop'larda falan. Hemen direkt kafamı şeye çevirdim. Arabaya çevirdim. Araba satıp duruyorum. Peki araba alalım. Hatta 714 şey varken, paramız varken şey mi alsam? Ben A47 alabiliyorum 500 lira. Tamam, önce araba. Erkek değil miyiz oğlum? Erkek milletin ilk araba hocam. Ya bu araba geçmiş ya. Sıfır. Sıfır yapmana gerek yok.
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
El sıkışsak yeter. Gel. 500. 10 lira. Oo, 116. Şeyden daha fazla verdi lan buna. Niye? Şöyle kayış gibi Mercedes çakması arabayı sana 116 dolara veriyorum. Şu ok işareti benim sinirimi bozmaya başladı. Arabayı satmışken şuradan bir araba çalayım. Bir de oraya gitmem lazım. Oğlum ama araba sesleri de farklı ha. Shoplarda ne var onu merak ettim ben. Ne satılıyor acaba? Acaba <laughs> disco falan var mı? Çık bakayım. Oo dur disco. Oğlum disco derken abi disco var hocam. Eğleniyor muyuz hocam? Disco musun? Cadıya benziyor. Bir tane karı. Burası. Cadıya bak. Oğlum böyle hızlı koşabiliyor musun? Eyvallah. Böyle bak. Pıtıs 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 pıtıs. Pıtıs pıtıs pıtıs. Oo sen CJ misin hocam? Hı.
Come on!
Come on. Come on. Baba bana bir tane şey ver. Buradan sosisli ver bana. Sosis.
You like it?
Şey mi? Siktir. Git Yürü git nerede?
No, no, no.
Ver. Bu adam zengindir. Sosisli. Aa bir yıldız yedik ya. 11 dolar daha. Zengindir dedik. Adamda para vardır dedik. Markete geldik. Oo, otomatik ama.
Ne? Oyuncu kulaklığı. Şimdi orada. Abi buraya nasıl girdin ya? E benimki abi içinden geçiyorsun. Oğlum sen nereden geldin? Oğlum çok sapıttı oyun bu arada. Yakalandım. Oyun sapıttı hocam. Allah Allah. Burada nasıl satılıyor lan? Ne alabiliyoruz? Kıyafet falan. Aa, bir de polise para vereceğiz. Bahşiş. Bir de üstüne dans ediyoruz. Oh. Ne güzel İstanbul be. Rüşvet verdim ama. Geç çıkarsın belki. Tabii zenginim. 26 dolar mı? Bu da hala gamgaslar yapıyor ya. Oğlum sana. Yürü git.
You silly thing.
Ver parayı ver.
You silly.
Üstüne şaplak atarak öldürdüm. Kayıtlara geçtik. 22 dolar. 26 kaybettim, 22 dolar aldım ya. Dur. Trafik adabı yok. Oo dur dur dur. Şu canavarı kaçacağım. Polis yok. Şu an polis yok. Ama kovalıyor ibne. Abi şu canavarı satacağım. Bu ne lan? Geçiyor. Abi ben şeyin üstündeyim. Arabanın üstündeyim. Sen beni nasıl yakalıyorsun? Benim hemen buraya gitmem lazım. Oğlum var ya sana felaket bir araba getirdim. Aa bak bu arabayı sat. Hemen sat bak alınır. Lastikleri niye böyle duruyor hiç bilmiyorum ama al.
OMG, this bad boy can fit some cash in it.
Çok para verdim bak. Sana çok iş yapacağız ama şu an polis geldi. Polis yürü git. Satış yapıyorum. 979 lira oldu. Alacağımız araba kaç liraydı? Bir dakika bakayım. Polis gelirken. Şekilde bakmam lazım. Bakıyorum hemen. Lamborghini. Abi saçma değil mi? Lamborghini'yi video izleyerek alabiliyorum. BMW 1200 lira, bizde 900 lira var. Abi ben bu BMW'yi alacağım hocam. Kafaya taktım. Peki benim merak ettiğim bir konu daha var. Bu adam her şeyi alıyor ya. Şu uçağı alabilecek mi? Kurtulamadık ya. Dur bakayım. <laughs> İçine helikopter sokup satmaya çalışıyorum. Ya sen araba alabiliyorsun da helikopter alabiliyor musun bakayım? Hem de polis helikopteri var da. Nereden sıkıyor lan bunlar? Yok şeyden geliyor helikopter. Helikopterden geliyor konuşamadım. Nereye gidiyorduk? Hemen gidelim. Abi acaba birkaç tane polis satılıyor mu? Düşündüğüm şey galiba. Yok.
Acaba içine sokabilir miyim bunu? Çok merak ediyorum. Bir saattir uğraşıyorum. Mean what up later. Hocam. Helikopter patladı. Aa yok hocam. Neyse patladı galiba. Abi çok az kalmış. <laughs> Siz nasıl öldünüz lan? 2 dolar. Oha. <laughs> Baka gel ya. Tüh be oğlum, çok az kalmıştı. Diye sıkıştım. Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Polisler kafayı yedi. Aa, seviyoruz. Sana bunu satacağım. Ha. Pardon. Polis. Abi. Yürüyün gidin ya. Bırakmadılar ya. 200 liraydı değil mi? Tüh, helikopteri satamadım. Az kalmış, sokmaya sokamadım. Acaba bu itfaiye falan bir tokat da buradan yedik. Harika. Bu ne oğlum ya? Polis geliyor. Dur oğlum sen. Benim bu polisten çektiğim nedir ya? Falan filan var. Hediye var. Hediyeden bir şey çıkıyor mu hocam? Burada galerimi buldum lan. Bu ne lan? Lamba falan. Var ya şimdi şu lambayı okutsak BMW alırız ha. Bedava mı hocam? Bedava diyor. Oha, Supra. Lamba. Ooo. Ben burayı işaretle. Buraya geleceğim. <laughs> Oğlum lamba buldum şaka maka. Zaten bedava da. <laughs> Yanlışlıkla oyunda giderken lamba buldum. Tabii oğlum, bu lambayı satmam lazım ki o BMW'yi alayım. Lan BMW için lamba satıyoruz ya. Yok böyle olay. Yok şu an işaretli değil. Hemen şurayı işaretleyeyim. Baba beni buraya götür. <laughs> Oğlum lambaya gel ya. Çok güzel. Bunu yavaş. Fren sistemi çok iyi. Bir de modifiye çekebiliyormuşuz. Camaro mamaro, dur bir dakika. Ne oldu lan? Bir dakika oğlum. Rastgele gezerken araba buldum lan bedava. Oo. Mor bu arada oğlum. Araba hareket et.
Araba. Ne oluyor oğlum ya? Oğlum lan kendi kendine gezen arabalar var ve kayboluyor. Oyunun gizemi var anasını satayım. Bir dakika ya. Ben burada bir sürü <laughs> araba gördüm daha demin. Bir dön bakayım. Ama var vallahi var, hem de iki tane. Birisi Bugatti. Çüş. Oğlum bir dakika. Bugatti var. Bugatti'nin peşinden koşmam lazım da. Bu ne oğlum? Şaka mı lan? Hocam yürüyen Bugatti. Bu Bugatti almam lazım. Duvara çarpayım. Oğlum One Minute Later falan. Oha. Bu nasıl araba mı? Geliyor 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 geliyor. Oo. Yolda yürüyen bir Bugatti ama. Aha. Lan yere gidiyor. Bas bas paraları Leyla'ya. O Bugatti gidiyordur. Neyse boş. Parayı boş ver. Parayı boş ver. Oğlum bir dakika ya. Yakalamam lazım. Yakalayamıyorum. Yakalayayım geliyorum hemen. Gençler. Bugatti. Yakaladım. Buna ne olmuş oğlum? Durdu. Hayalet Bugatti. Bugatti'ye bak be. Ama satacağım bu arabayı hemen. Oğlum şaka maka. Bu oyunda Lambo'dan Bugatti'ye yükseldik. Hemen satacağım. Kaç lira acaba bu Bugatti? Bugatti getirdim adama ha. Ben dedim oğlum sen iyi satış yapacağız. Hay seni. Şimdi nasıl gireceğiz? Vay babasını. Turbo ile gireceğim. İzle. İzle ve öğren. Bak Bugatti nasıl satılır adlı çalışma. Al. Bugatti. Şılap.
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
Oğlum var ya. Sana bu memleketin en pahalı arabasına getirdim. Bana 500 bin lira verecek. Aman koyayım fakir. 150 dolar istedi bana. Yürü git ya. Patlat lan dükkanı. Patlat lan. Patlat lan dükkanı. Oh. 3 dolarla gidemedim. İyi bak. Bugatti. Ne oluyor? Bugatti'ye 160 dolar diyor. Seni fakir. 160 dolar eder mi lan Bugatti? Ne oluyor oğlum? Bir yerden helikoptere geçti. Hem de çok yakın mesafeden.
Yine polis geldi ya. Ya ben o arabayı almadan videoyu bitirmek istemiyorum kardeşim. O arabayı almam lazım. BMW'yi alacağım oğlum, alacağım. Ben bir araba bulalım. Ya nereden? Daha demin dağın arkasından bir yerden bir sürü araba buluyorduk. Bugatti, nedir, Camaro, her şey vardı lan. Orası neresi ama? Ha, şurası mıydı? Hemen gidip geliyorum. Bir araba daha satalım. BMW'yi alalım. Bizim yürüyen lamba burada. Diğer arabanın olduğu hiç bilmiyorum. Bir tane de Camaro vardı. Diğeri de orada. <laughs> Oğlum resmen yürüyen şey lan. Lüks arabalar lan bildiğin. Bu ne oğlum? Nasıl bir yere düştüm ben? Bu Camaro mu? Bu da çok güzel ama. Bunun lambayı satmak istemezdim ama lambayı da satacağım. Sırf BMW için lamba da satacağım. Babalar sözünü tutar. Sana bir araba getirmişim. Hayatta satmak istemediğim araba ama satmak istiyorum. Sırf BMW'yi merak ettiğim için. Aa, yine şey iptal. Lambayı sokamıyorum. Sokamıyorum lan arabayı. Bugatti almayacağım. Polislerin burada ne işi var? Kart al. Al çabuk al.
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
Polis yakacak. Konuşma. Ver 250. Tamam ver. Kapat. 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 Lan yakaladı lan. Lan yakaladı lan. Ulan ben böyle şansım. Gençler ben o galericiye söveceğim en sonunda. Galerici konuşamıyorum ya. Ulan galerici beni bitirdi. 140'a lambayı aldı ya. Neyse ben şu BMW'yi alıyorum. BMW'miz hayırlı uğurlu olsun. Göt lale. Daha sürmedim. Ananı. Dur abi süreyim bari bırak ya. Değer miydi? Bilmiyorum. <laughs> Bir yere çarp. Ya kendi kendine giden araba mı olur? Ha bu da gümbürtüye gidecek ya. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. Ya gitme. Sen de gitme, bırakma beni. Bırakma beni. Evet, Gel. Gel babana gel, babana gel. Gel anlaşırız, gel be. Ah, şöyle. Gel bak. Bozuk mu lan? Gitmiyor lan. Turbo atınca drift atıyor.
Değer mi? Bilmiyorum ama çok güzelmiş. O İstanbul Köprüsü. Kodum fakirleri. Sizin BMW'niz var mı lan? Oğlum bak araba yamuldu şimdi. Yamuk gidiyor. Bugatti'ye çarptı bu arada. Tamir edebiliyor muyuz? Yok. Abi ben bunu hemen şeye götüreyim. Bizim eve götüreyim. Yoksa batacak. Evet gençler. O kadar BMW aldık. 1200 lira verdik. <laughs> Oyun error verdi. Ben bir daha bu oyuna girmem. <laughs> Tipim de değişti. Transporter gelmiş lan oyuna. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.